Merhaba arkadaşlar. Bugün çinekop çaparisi kösteği hazırlayacağız. Ördek tüyüyle, kaz tüyüyle de olabilir. Şimdi ilk başta tüyümüzü kesiyoruz. Daha sonra tüyün yanına sim kesiyorum. Sonra ikisini yan yana bitiştiriyorum. İğnemi de yanlarına bitiştiriyorum. Hepsini sıkıca tutuyorum. Köstek misinamı aldım. Boyalı olan ucu aşağı bakacak şekilde, diğer boyasız ucu da yukarı bakacak şekilde iğneye bitiştiriyorum. Bir halka oluşturuyorum. Daha sonra boyalı olan halka olan kısmı iğnemin etrafında doluyorum. on defa yeterli olur. Daha sonra boyasız olan ucu çekerek düğümümü atıyorum. Diğer uçtan tutup sıkılaştırıyoruz. Dişinizde kullanabilirsiniz düğüm sıkılaştırırken. Daha sonra fazlalıkları makasımla kesiyorum. Evet. Gördüğünüz gibi kösteğimiz hazır arkadaşlar. Bunu farklı tüylerle, farklı renkli simlerle yapabiliriz. Ben ördek tüyü ve karışık renkli bir sim kullandım. Bu şekilde kösteklerimizi hazırladıktan sonra onlu, yedili, işte istediğiniz duruma göre. Teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Herkese rastgele diliyorum. Teşekkürler.